Sürekli suspend oluyorum. Hesabım hep risk altında. Ne yaparsam yapayım uyarı almadan ilerleyemiyorum. Tanıdık geliyor mu? Merhaba, ben Orçun. 2019 yılından beri Amazon satıcılarına hesaplarını aktifleştirmeleri konusunda hizmet ve danışmanlık veriyorum. Hesabınızı riske atan en büyük unsurun envanter oluşturmada attığınız adımlar olduğunu biliyor musunuz? Eğer envanterinizi yüklerken almış olduğunuz aksiyonların bu kadar yanlış olduğunu bilseydiniz bir kere daha düşünürdünüz. Şu an günümüzde satıcıların en büyük yaptığı hatalar arasında maalesef hızlı ürün yüklemek gelmektedir. Hızlı ürün yüklemenin ardından envanter oluşturma sırasında bilinçsizce hesaplarına yükledikleri ürünler, markalar, hatta bazı Amazon tarafından flaglenmiş yani işaretlenmiş ASIN'lerin dahi yüklenmesi gelir. Bunlara ek olarak hızlı ürün yüklemek, birden fazla ürün yüklemek, bir gecede binlerce ürünü yüklemek özellikle yeni hesaplar için oldukça tehlikelidir. Envanter oluştururken öncelikli olarak düşünmeniz gereken ilk şey sağlıklı ilerlemenin yavaş bir envanter